Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan yepyeni paylaşım geldi. Başarılı oyuncu sevgilisi Umut Evirgen'le birlikte yepyeni fotolar paylaştı. Ben de bu güzel paylaşımları sizler için video halinde kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.